Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tarih genel tekrarda 3. videomuzu çekiyoruz. Abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İslam tarihi ve uygarlığıyla başlıyoruz bugün. İlk olarak İslamiyet'ten önce dünyaya bakalım istedim. Avrupa'da feodalite ve skolastik düşünce hakimdi. Skolastik düşünce ne demek? Baskıcı bir düşünce. Kilisenin size baskı yapması gibi düşünebiliriz. Arabistan'da ise cahiliye devri yaşanıyordu. Bu cahiliye devri ne demek oluyor? Mesela o zamanlar kızlarını diri diri toprağa gömen erkekler vardı. Buna cahiliye devri diyoruz. Kabileler şeklinde yaşıyorlardı. Kölelik anlayışı mensuptu. Putperestlik, yani kendi yaptıkları putlara tapıyorlardı ve Arabistan'da ticaret gelişmişti. Kervanlarla yapılıyordu. Hz. Muhammed dönemine baktığımızda 571 yılında doğuyor. Annesi Amine, babası Abdullah. İlk vahiy 610 yılında geliyor. Hicret ise 622 tarihinde oluşuyor. Hicri takvimin başlangıcı da 622'yi gösteriyor. Medine Sözleşmesi 622'de yapılıyor yine. Bedir Savaşı'na baktığımızda ben bu savaşları Buh diye kodlamıştım. Bedir, Uhud ve Hendek. Bedir Savaşı 624 yılında yapılıyor. Bedir Savaşı'nda ele geçen Mekkeliler Medineli çocuklardan 10 tanesine okuma yazma öğretiyor. Ondan sonra serbest bırakılıyordu. Uhud Savaşı'na baktığımızda Uhud Dağı'ndaki okçuların dağı terk etmesiyle birlikte burada savaş kaybediliyordu. Hendek Savaşı'nda ise Selman el-Faris, İranlı Selman geliyordu, diyordu ki peygamberimize hendek kazın, koca koca hendekler kazın, bu savaşı siz kazanacaksınız diyordu ve ona uyup hendekler kazanılıyordu. Gerçekten de bu savaşı biz kazanıyorduk. Hudeybiye Anlaşması imzalanıyor. Hudeybiye Anlaşması neden? Peygamber Efendimiz artık o kadar Kabe'yi görmek istiyor ki dayanamıyor buna ve Mekkelilerle Hudeybiye Anlaşması'nı imzalıyor. Hac görevini yerine getirebilmek için. İmzalandığı yıl hacca gidemeyecek ancak ondan sonraki yıl hacca gitmesi için izin veriliyor bu anlaşmayla birlikte. Daha sonra Hayber Kalesi fethediliyor. Mute Savaşı Bizans'la yapılan ilk savaş. Mekke fethediliyor. Huneyn Savaşı var. Taif, Tebük Seferi ve en sonda 632'de Veda Haccı karşımıza çıkıyor. Hz. Muhammed öldükten sonra birçok yalancı peygamberler ortaya çıkıyor. Bizim 4 tane halife dönemimiz var. İlk halifemiz Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir bu yalancı peygamberlerle uğraşıyor. Onlarla savaşıyor. Daha sonra Ridde Savaşımız var. Zekat vergisi alınıyor. Ecnedeyn Savaşı ve Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Biz buna Mushaf adını veriyoruz.
Hazreti Ömer dönemine baktığımızda daha çok teşkilatlanma gözüküyor. Devlet teşkilatlanmaya gidiyor. Askeri gelişmeler Yermük Savaşı, Suriye'nin fethi, Sasaniler ile mücadele, Köprü Savaşı, Kadiseyn Savaşı, Celula Savaşı, Nihavend Savaşı, Mısır'ın fethi. Siyasi ve idari alanda amirlikler oluşturuluyor. Kadılık, ikta, dirhem, divan, hicri takvim, en önemlisi ise Beytül Mal sistemi. Ben bunu nasıl kodlamıştım? Ömer'deki M ile Beytül Mal'daki M aynı. Beytül Mal Ömer döneminde oluşturuluyor. Hazreti Osman dönemine baktığımızda Hazreti Osman döneminde Müslümanlardan çok başka dinden olanlara öncelik tanınmaya başlandığından dolayı Hazreti Osman döneminde karışıklıklar ortaya çıkıyor ve Hazreti Osman İslam donanmasını oluşturuyor. Bu ilk İslam donanması. Artık denizlerde de gücümüzü göstermeye başlıyoruz. Kıbrıs'ın fethi, Tunus'un fethi. Bu dönemde Kur'an-ı Kerim çoğaltılıyor. Neden? Tek bir mushafı var elimizde yazılı olarak. Bu kaybolursa ne yapacağız? Elimizde hiçbir kitap kalmayacak. O yüzden Hazreti Osman bunu çoğaltıyor ve önemli görevlere Emevileri atadığından dolayı Müslümanlar ona küsmeye başlıyor ve Hazreti Osman öldürülüyor. Hazreti Osman öldürüldükten sonra Hazreti Ali dönemi başlıyor ve Hazreti Ali ile birlikte Cemel vakası oluşuyor. Cemel vakası Hazreti Ali'nin Hazreti Osman'ı öldürenleri bulmaması üzerine çıkan bir savaş. Ayşe diyor ki sen diyor Hazreti Osman'ı öldüren kişileri bulmadın. Bu yüzden sen halife olamazsın. Ve Cemel vakası bir devenin üzerinde gerçekleşiyor. Başkent Küfe'ye taşınıyor. Sıffin Savaşı var, Nehrevan Savaşı ve Hazreti Hasan, Hazreti Ali'nin oğlu. Şimdi Emeviler döneminde baktığımızda Muaviye var. Bu Muaviye Hazreti Ali ile birlikte savaşan kişi. Hazreti Ali halifeyken Muaviye diyor ki hayır ben halife olacağım. O yüzden birlikte savaşıyorlar ve Hazreti Ali savaşı yenerken Muaviye'nin askerleri oklarının ucuna Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını takıyor. Bu yüzden Hazreti Ali onlarla savaşmıyor ve savaşı kaybediyor. Muaviye daha sonra halifeliği saltanata çevirmek istiyor. Başkenti Küfe'ye taşıyor. İstanbul'u iki defa kuşatıyor. Kerbela olayı var. Muaviye'nin oğlu Yezid Hazreti Hasan'ı öldürüyor Kerbela olayında. En parlak dönemi Abdülmelik. Arapçayı resmi dil ilan ediyorlar. Emevilerin bir politikası var. Biz diyor Emevi olmayanları, hani Arap olmayanları istemiyoruz. Mevali politikası uyguluyorlar. Biz sadece kendi ırkımızı, hani bu Hitler'inki gibi düşünelim. Biz başka ırkı istemiyoruz. Biz sadece saf Alman ırkını istiyoruz diyor Hitler. Bunlar da diyor ki biz sadece saf Müslümanları, saf Arapları istiyoruz. Yani sen İslamiyet'i seçmişsin ama benim umurumda değil. Sen doğuştan bu muydun? Ben bunu istiyorum diyor. İlk İslam parası, mevali politikası, Kuzey Afrika ve İspanya fethediliyor. Endülüs Emevileri diyoruz. Yıkıldıktan sonra oluşturuluyor.
Abbasilere baktığımızda Ebul Abbas Abdullah tarafından, şu Abbas'taki Abbasi zaten Bağdat tarafında kuruluyor. En parlak dönemi Harun Reşit, Avasım ve Samarra şehirlerini oluşturuyor. Bu şehirlere Türkleri yerleştiriyor. Yani Abbasilerde Emeviler gibi mevali politikası yok. İlla İslam olacak demiyor. Türkler de mesela Türkler İslam'ı seçmiş ama onlar da olur diyor. Daha sonra Beytül Hikmemiz var. Burada Beytülmal'dı. Abbasilerde Beytül Hikme. Tevafi mülk devletleri oluşuyor diyoruz. Türk İslam tarihine baktığımızda Türkler İslamiyet'le nasıl karşılaşmış? İlk olarak Türk-Arap ilişkilerini inceleyelim. Hazreti Ömer döneminde komşuyduk. Hazreti Osman döneminde Hazarlar savaş yapılıyordu. Emevilerle Türgişler savaş yapıyor. Abbasiler Talas Savaşı ile birlikte Türkler İslamiyet'i benimsemeye başlıyor. Türkler neden İslamiyet'i benimsedi? Çünkü kendi dinlerine çok uyuyordu. Mesela Türklerde de tek tanrı vardı. İslamiyet'te de tek tanrı var. Bakıyorlar ki Türkler de öldükten sonra yaşama inanıyorlar. İslam, hani İslamiyet'i kabul edenler de öldükten sonra yaşama inanıyorlar. Daha sonra Tolunoğulları, IŞİD'ler. Bunlar Mısır'da kurulan devletler. Şimdi Karahan Devleti'ne baktığımızda Karahan Devleti Orta Asya'da kuruluyor. Balasagun merkezli. Kurucusu Bilge Kül Kadirhan, Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i benimsiyorlar. En parlak dönemi ise Yusuf Kadirhan olarak karşımıza çıkıyor. Dağılma zamanı ise ikiye ayrılıyorlar. Gaznelilere baktığımızda Alp Tegin tarafından kuruluyor. Gazne şehrinde kurulduğu için ismi Gazneli oluyor. Gazneli Mahmut Hindistan'a bir sürü sefer düzenliyor. Hindistan'da İslamiyet'i yaymak için. Hindistan seferleri demiştik. Nesa, Sarah, Dandanakan Savaşı ve Gaznelileri G'den aklımıza gelsin Gurlular yıkıyor. Harzemşahlara baktığımızda Anuştigin tarafından kuruluyor. Kendilerini Selçukluların mirasçısı olarak görüyorlar. Otrar faciasıyla Moğollar bir darbe vuruyor. Yassıçemen Savaşı ile ise yıkılıyorlar. Büyük Selçuklu Devleti'ne baktığımızda Kınık boyuna hakimler Tuğrul Bey tarafından kuruluyor. Dandanakan Savaşı ile kurulmuş oluyor. Pasinler Savaşı'nı yapıyor. Malazgirt Savaşı ile Anadolu Türklere açılıyor. En parlak dönemi Melikşah, Batınilik hareketlerinden dolayı yıkılıyor ve Katvan Savaşı ile yıkılmıştır diyoruz. Kültür ve medeniyete baktığımızda devlet yönetiminde hanedanın ortak malı olarak karşımıza çıkıyor. Divan saltanatımız var. Ordu, hassa, gulam, ikta ve yardımcı kuvvetler bir de Türkmen olarak ayrılıyor. Bilim, kültür, sanatta gelişmişler diyoruz. Kutadgu Bilig Karahanlar döneminde yazılmış. Yusuf Has Hacip tarafından yazılıyor. Divan-ı Hikmet ise Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır dedik.
Peki Türkiye tarihi nasıl? Şimdi Türkler ilk olarak Anadolu'ya göç ettiler. Tamam, ilk göç eden beylik Saltuklular. Bunlar Erzurum ve çevresinde kuruluyor. Mama Hatun, Üç Kümbetler gibi eserleri var. Mengücekliler Erzincan Divriği Ulu Cami en önemli eserleri. Danişmentlere baktığımızda bu ilk Türk beylikleri arasında en gelişmiş Türk beyliği olarak karşımıza çıkıyor. Danişment Gazi tarafından Amasya, Sivas ve Tokat çevresinde kuruluyor. Yağıbasan Medresesi ilk medresemiz oluyor diyoruz. Artuklulara baktığımızda Mardin tarafında kuruluyor. Harput, Diyarbakır, Çaka Beyliği, Çaka Bey İzmir'de kuruyor. İlk Türk denizcisi olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu ilk Türk beyliklerine kim son verdi derse 1. Kılıç Arslan bu beyliklere son veriyor. İlk Türk beyliklerinin önemi. Anadolu'nun Türkleşmesini sağladılar, İslamiyet'in yayılmasını sağladılar ve Türk kültürünün gelişmesine katkıda bulundular. Şimdi ilk olarak Türkiye Selçuklu Devleti'ne bakalım. Kuruluşuna baktığımızda Süleyman Şah tarafından İznik'te kuruluyor. 1. Kılıç Arslan İznik'in işgali üzerine Konya'ya taşıyor bu devleti. 1. Kılıç Arslan döneminde Haçlı Seferleri başlıyor. Şimdi Haçlı Seferleri ne zaman başladı derse Türkiye Selçuklu Devleti ile birlikte Haçlı Seferleri başladı diyoruz. En parlak dönemi 1. Alaaddin Keykubat dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Yıkılmasına yakın kim yıkıyor bunu derse Kösedağ Savaşı ile birlikte Moğollar Türkiye Selçuklu Devleti'ni yıkım sürecine sokuyorlar. Moğolları tarihte ilk defa yenen kişi Baybars olarak karşımıza çıkıyor. Baybars Memlüklü Sultanı Aynucalut Savaşı ile birlikte Moğolları mağlup ediyor diyoruz. Haçlı seferlerine baktığımızda tam 8 tane Haçlı seferleri yapılıyor. Ancak bizi ilgilendiren 1, 2, 3 ve 4. Haçlı Seferi. Bu arada amacına ulaşan tek Haçlı Seferi ise 1. Haçlı Seferi olarak karşımıza çıkıyor. 1. Haçlı Seferi 1. Kılıç Arslan tarafından yapılıyor. Haçlılara karşı konuluyor ancak İzmir kaybediliyor ve Konya'ya başkent taşınılıyor. Daha sonra 2. Haçlı Seferlerine baktığımızda Musul Atabey'i İmamettin Zengi'nin Urfa'yı Haçlardan geri alması üzerine yapılıyor. Haçlar mağlup oluyor burada. 3. Haçlı Seferi Selahaddin Eyyubi, Hıttin Savaşı ve Kudüs geri alınıyor. 4. Haçlı Seferi'nde ise Haçlar Kudüs'ü geri almak için yola çıkıyorlar. Ancak nasıl oluyorsa yollarını şaşırıp İstanbul'u işgal ediyorlar ve burada Latin İmparatorluğu'nu kuruyorlar diyoruz. İkinci Beylikler dönemine baktığımızda hani birinci beylikler yıkıldı, yerine şimdi ikinci beylikler kuruluyor. Bu beyliklerden biri Osmanoğulları, Osman Bey tarafından Söğüt ve Domaniç'te kuruluyor. Zamanla çok büyüyor zaten. Karesioğullarına baktığımızda Balıkesir ve çevresinde Osmanlı'ya ilk katılan beylik, Karamanoğulları Konya'da, Ve Osmanlı'yı çok uğraştırıyor bu beylik. Germiyanoğulları Kütahya ve çevresinde çeyiz yolu ile topraklarını Osmanlı'ya bırakıyor. Candaroğulları Kastamonu'da, Hamitoğulları Isparta ve çevresinde topraklarının bir kısmını satıyorlar. Aydınoğulları Aydın'da, Menteşeoğulları Menteşe'deki M'den aklımıza gelsin Muğla'da, Saruhanoğullarına baktığımızda Manisa'da, Manisa'daki S'den aklıma geliyordu. Dulkadiroğulları ise Maraş'ta diyoruz ve Dulkadiroğulları Beyliği Osmanlı'ya katılan son beylik olarak karşımıza çıkıyor. Kültür ve medeniyete baktığımızda Büyük Selçuklu Devleti zaten örnek alınıyor. Çünkü o dönemde kurulmuş en büyük devletlerden biri. Devlet meseleleri Divan-ı Saltanat'ta kuruluyor. En yetkili kişi sultandan sonra vezir olarak karşımıza çıkıyor. İllerde emniyet ve güvenliği subaşı, adaleti ise kadılar sağlıyor. Toprağa baktığımızda topraklar devlet malı. Yani senin benim toprağım yok. Toprak sultana ait. Has toprak diye direkt geliri sultana verilen toprak. İkta toprağı hizmet karşılığı verilen toprak. Mülk toprağı görevlerinde başarı gösteren devlet adamlarına veriliyor. Vakıf toprağı ise sosyal kurumların giderlerini karşılamak için oluşturulan toprak diyoruz. Orduya baktığımızda ordu ikiye ayrılıyor. Kapı kulu, diğer adı hassa, yani hükümdarın kapısında bulunan askerlerden oluşuyor. İkta ise savaş zamanı toplanan asker ve bunlar toprak karşılığı yetiştiriliyor. Yazı, dil ve edebiyatta Mevlana Farsça yazarken Yunus Emre Türkçe kullanmayı seçiyor. Bu dönemde Ahi Teşkilatı var. Ahi Teşkilatı esnaflar arasındaki yardımlaşmayı hoş görüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.